Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bazı arkadaşlar telif hakkıyla ilgili yazılar yazmışlar, sıkıntı almışlar. Biraz da paniklemişler. Bu telif hakkıyla ilgili bildiğimiz kadarını anlatalım arkadaşlar sizin için. Şimdi telif hakkı kontrolü kanalımıza girdiğimiz zaman videolarımız bölümüne geçelim YouTube'da. Bunlar için YouTube Studio'yu kullanıyoruz arkadaşlar. Telif hakkı kontrolümüz ilk önce videolarımız burada dizili. Burada normal videolar, short videolarımız mevcut. Normal videolarımızı kontrol edelim. Bakın kısıtlamalar bölümünde yok demek, herhangi bir telif hakkı sıkıntısı bunda yok demektir. Bütün videolarınızı tek tek kontrol edin şu şekilde arkadaşlar. Altta bakın sayfa değiştirme var. Buradan kaydırarak sayfa değiştirirsiniz. Çünkü her sayfaya şu anda bende otuz tane seçili, otuz tane gösteriyor. Atlamadan hepsine baktım sonuna kadar. Normal videolarımda sıkıntı yok. Short videolarımı kontrol ediyorum. Genelde zaten bu tür sıkıntılar short videolardan kaynaklanır arkadaşlar. O da ses dosyalarıyla alakalı olabilir. Bakın şimdi yok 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 yok. Evet bakın short politikası yazıyor bir tanesinde. Hemen short politikası dediğine bakalım neymiş. Ayrıntılar diyorum. Videonuzdaki Content I D hak talebi kanalınızı etkilemiyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamamışım. Bu hak talebi bir telif hakkı ihtarı değildir. İhtar almamış. Sadece belirtmiş. Ayrıntılarına girelim. Bakalım. Viking müzik diyor. sıfır ile yirmi birinci saniye arasında sıkıntı var diyor. Burada da sıfır yirmi üçe kadar arkadaşlar bizim videomuzun e, uzantısı. Ses dosyasıyla alakalı bir ihtar yemişiz. Bu da neden kaynaklanıyor diyeceksiniz. Ben videoyu hazırlarken arka planda kendi e, videomun sesi açık kalmış. Sesini kapatmamışım arkadaşlar. Muhtemelen iki ses üst üste binince telif hakkı ihtarı diye ihtar olarak belirtmiş. Herhangi bir şeyi etkilemiyor ama o yüzden duruyor. Başka var mı? Kontrol edelim. Yani kısıtlama yok. Herhangi bir bildiri yok. Dolayısıyla ben bu videoyla devam edebilirim. Olmasa iyiydi ama olmuş arkadaşlar. Emeğimi de çok fazla sıkıntı yaşamadığım takdirde silmeyi tercih etmiyorum. Siz de videoyu yüklemeden önce dikkat edin. Ben de dikkat ediyorum ama arada bir tanesi kaçmış arkadaşlar videoyu. Biraz hızlı herhalde editledik. Editlerken aradan kaçırmışız. Evet, başka yok. Bir tane ihtarımız var. O da etkilemiyor. Bir diğer kontrolde bakın buradaki menüler bölümünde telif hakkı yazıyor. Buraya geldiğimizde bakın video kaldırma talepleri.
Yeni kaldırma talebi. Siz buradan kendi videonuzla alakalı bir sıkıntı yaşarsanız örneğin buradan bildirebilirsiniz, ihtar girebilirsiniz, sonuçlanmasını bekleyebilirsiniz. Size gelen ihtarlar da bu bölüme gelecek, ciddi olan ihtarlar. Bu duruma düşmemenizi tavsiye ederim. Çünkü yüksek maliyetlere sebep olabilecek şeylerdir. Video yayınlarken biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Videom bu kadar arkadaşlar. Takip edip ve beğenirseniz destek olmuş olursunuz. Ben de teşekkür ederim. Daha güzel videolarda da görüşmek üzere.